Karahanlı Devleti sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki. Batı Türkistan'da kurulan devletin bilinen ilk hükümdarı Bilge Kül Kadir Han'dır. Satuk Bugra döneminde dokuz yüz yirmi yılında İslamiyet resmi din olarak kabul edilmiştir. Satuk Bugra Han, İslamiyet'i kabul ettikten sonra Abdülkerim adını almıştır. Ebu Nasr Ahmet döneminde dokuz yüz doksan dokuz yılında Samanoğulları Devleti'ne son verilmiştir. Abbasi halifesi Ebu Nasr Ahmet'i ilk kez İslam hükümdarı olarak tanımıştır. Karahanlılarda en parlak dönem Yusuf Kadir Han dönemidir. Yusuf Kadir Han'ın ölümünden sonra kardeş kavgaları başlamış ve ülke Doğu-Batı olarak ikiye ayrılmıştır. Doğuda Tabgaç Ulukara Bugra Han'ın, batıda Ahmet Aslan Han'ın bulunduğu bu devletlerden Kara Hitaylar doğuya, Harzemşahlar ise batıya son vermiştir. Doğu Karahanlı Devleti'nin ilk hükümdarı sayılan Tabgaç Ulukara Buğra Han, adil bir yönetim uygulamıştır. Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig adlı eserini Tabgaç Ulukara Buğra Han'a takdim etmiştir. Karahanlıların önemli özellikleri: Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletidir. Uygur alfabesini kullanan Karahanlılar, Türkçeyi de resmi dil olarak kabul etmişlerdir. Yönetimde vezirlere Türkçe bir ad olan Yuruş unvanını vermişlerdir. Türk İslam edebiyatının ilk örneklerini vermişlerdir. Türk tarihinde ilk posta teşkilatını kurmuşlardır. Türk İslam mimarisinin temelleri ilk kez bu dönemde atılmıştır. Bimarhane adı verilen şifahaneler, hastane kurmuşlardır. Ribat adı verilen Türk tarihinin ilk kervansaraylarını inşa etmişlerdir. Türk İslam sentezi ilk kez Karahanlılarla başlamıştır. Semerkant, Buhara ve Kaşgar önemli bilim ve kültür merkezleridir. Semerkant şehri bu dönemde şehirlerin şahı unvanına sahipti.
Tabgaç, Ulug Kara, Buğrahan tarafından Semerkant'ta açılan medreselerde ilk kez burslu eğitim sistemini uygulamışlardır. Karahanlıların ikili yönetim anlayışını sürdürmeleri, Uygur alfabesini kullanmaları, Boylar Birliği Federasyonu şeklinde örgütlenmeleri, Türkçeyi resmi dil olarak seçmeleri, onların Türk geleneklerine ve milli kimliklerine bağlı kaldığını göstermektedir.